Çiftçiye nasıl hizmet edebilirim? Tarımsal faaliyeti nasıl kolaylaştırabilirim? Hep bunları ilke edindim. Bu ilkelerim doğrultusundaki firmalardan bir tanesi de K N K Tarım oldu.
Ürünleri bizzat arazide deneyerek iyi olduğunu, bizim bölgemizde özellikle uygun olduğuna kanaat getirdik. Siz de gönül rahatlığıyla bunu arazide kullanabilirsiniz. Eminiz ki siz de memnun kalacaksınız. otuz üç nitratta özellikle kullanabileceğiniz piyasadaki en iyi formülasyon bu şekilde.
Üst gübresi olarak çok rahatlıkla Nitroway'i kullanabilirsiniz. Sizin hammaliyenizi, iş kaybınızı, iş gücünüzü ortadan kaldırabilecek bir ürün burada.
Bir sürü çeşit çeşit sorunlarımız vardı. Onlara aminoasit takviyesi iki buçuk kilo Solis verdik. on sekiz günlük bir deneme yaptık. Orada dekardan da iki ton civarı mısır aldık bin metrekareden.
Peki biz bunun yerine burada ne yapıyoruz? Bizim e, kovalarımız yirmi kilogram. Yani altı dekar ortalama, hani altmış yetmiş tabancalık bir yer çalıştırıyorsak bu şu demek, hatta bir tane kova dökeceksin. yüz yirmi beş kilo üreyle ya da sülfatla uğraşmayacaksın.